Saygıdeğer kalp dostları, Türk Kalp Vakfı kırk sekiz yıldır ülkemizde kalp ve damar hastalıkları konusunda halkımızı bilgilendirme, bilinçlendirme ve farkındalık yaratma çalışmalarını başarıyla sürdürmektedir. Bu yılda yirmi dördüncüsünü idrak ettiğimiz Dünya Kalp Günü'nde yine halkımızı bilgilendirmek ve farkındalık yaratma çalışmalarımızı halkımızla birlikte sürdüreceğiz. Kalp krizi, kalp yetmezliği, felç gibi kardiyovasküler hastalıklar nedeniyle dünya üzerinde her yıl yirmi milyondan fazla ölüm gerçekleşmektedir. Bu ölüm oranlarını yüzde seksen oranında önlemek bizlerin elindedir. Dünya Kalp Federasyonu her yıl yirmi dokuz Eylül günü tüm dünyada bu hastalıklar konusunda halkı bilgilendirme çalışmaları yapmaktadır. Türkiye'de de bu çalışmaları Türk Kalp Vakfı olarak bizler yapmaktayız. Dünya Kalp Günü'nde Türk Kalp Vakfı olarak <clears throat> Kalbin için Olta At etkinliği çeşitli okullarda, fabrikalarda, halka açık olan yerlerde toplantılar ve seminerler şeklinde çalışmalar yaparak halkımızı bilgilendirme çalışmalarımıza devam edeceğiz. Doktorların tavsiyelerine uyarak sigarayı tamamıyla hayatımızdan çıkartmak, hayatımızda fiziksel aktivitelere daha fazla yer vermek, dengeli beslenmemizi sağlamak, kan değerlerimizi ölçtürmek ve dolayısıyla kalbimizin değerlerini bilmek durumundayız. Kalbimizi tanımı, tanıyıp değerlerini bilmeliyiz. Bu nedenle hepinize sağlıklı günler, iyi kalpli günler dilerken kalbinizi tanımanızı ve onun değerlerini bilmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.